Abi adamlar yerimizi bilerek geliyor resmen ya.
Ses kayması var, niye? Hava geliyor bir.
Dur dur oraya bir tane bomba attım. Siz bunu oyalayın, ben arkadan gideceğim, dur.
Nerede Kadir? Nerede Kadir?
Fethi üç.
Bekle bekle bekle.
<laughs>
Şey beni bekle, beni bekle, ben de geliyorum hemen, bekle bekle. Bundan sonra adamlar zaten, bekle.
Bombayı nereye atacağım izle.
Bekle bekle bekle. Şey beni bekle.
Film izleyelim diyenler var. Olabilir aslında ama.
Yok yok.
Ne filmi? Hangi film?
Yok yok bekle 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 hayır. Bir tane ayağına sık kanka, bir tane ayağına sık.
Bana bana bak bana bak bana bak. Bir tane daha sıkayım, sana sıkayım.
Dur dur öldürmeyin öldürmeyin.
Oo iyi vurdu B K, vallahi helal olsun çocuğa.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Kısa korku, korku filmleri var. Kısa, onlardan izleyebiliriz. Dur bakalım.
Ay tek oynuyor. Ay.
Şimdi karşı taraftan bakalım bir de.
Ya.
Konuşuyor.
Film izlemek isteyenler bir yazabilir mi? Ya kısa film ya da şey. Normal film. Bir bir yazsınlar bakalım, ona göre bir plan yapalım chat.
Patlat kendini. Kendini patlat. Kendini patlat. Sıksana. Ver.
Niçin bir ses kayması var? Bir F beş atacağım. elli sekiz.
Sıksana.
Ha, videonun kendisinde var ses kayması arkadaşlar.
Patlat kendini. Kendini patlat. Kendini patlat.
Kendini patlat.
Sıksana.
Dalga geçmişler bildiğin. Ama hak edilmiş bir dalga geçme ya. Biliyorsunuz mevzuları çünkü. O küfürler, hakaretler hoş şeyler değil.
Patlat kendini ya.
Yok yok, o vuracak beni.
Çok fena sıkıştırdılar. Yapacak bir şey yok abi. <clears throat>
Abi ses verme abi bize.
Hayır hayır, benim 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 anlamadığım nokta bak, siz orada orada ses verdiniz ona.
Ya,
Ben orada değilim, ağaçtayım. Adam ağacı Hiç abartısız yani.
Gösteriyordun abi.
Açın yayını izleyin. Adamın diğerleri size odaklanıyor. Bir tanesi direkt bana sıkıyor. Direkt.
Hayır, gösteriyordun abi sen.
Yani Direkt bana oynuyor.
Direkt bana şerefsiz oynuyor yani öyle bir oyun. Ondan sonra da yok abi yanındaki adamlar da bunların kullandırıyorlar. Kullandırıyorlar öyle o şey hikayesi.
Ya abi boş ver. Muhatap olma boş ver. Muhatap olma. Muhatap olma.
Direkt bana şerefsiz oynuyor yani öyle bir oyun. Ondan sonra da yok abi yanındaki adamlar da bunların kullandırıyorlar. Kullandırıyorlar öyle kullandırıyorlar. Kullandırıyorlar öyle o şey hikayesi.
Ya abi boş ver. Muhatap olma boş ver.
Hile diyorlar yine.
Muhatap olma. Muhatap olma. Bunu herkes biliyor.
Tamam tamam.
Boş ver.
Tamam.
Muhatap olma.
Tamam.
Devam. Muhatap olma. Muhatap olma oğlum ya. Muhatap olma. Muhatap olunacak insanlar değil ki ya. Kimin ne olduğu, kimin ne yaptığını az buçuk herkes biliyor ya.
Öyle bir oynama şekli yok abi. Öyle bir oynama şekli yok. Ben gördüm o iyi oynuyor.
Aynen öyle.
Abi iyi oynuyor diyorsunuz, kendinizi kandırıyorsunuz arkadaşlar.
Direkt direkt he.
Yapacak bir şey yok. Ha iyi oynuyor.
Direkt var ya direkt bir de hiçbir şey yapmadan direkt ya. Allah.
Kanka gösteriyordunuz.
Ben sırf bak ona sebep abi orada ağaca geçtim.
Alo, adamlar high ground'ı aldı ve görüyorlardı abi.
Adamlar beni görmedi,
Oha ya. Alo. Oğlum bunlar kafayı sıyırmış ya. Bak yemin ederim ben sustukça ama var ya. Yani başta gördük sahneyi, adamlar high ground'ı aldılar ve <laughs> görünüyordunuz abi. Sen şaka mı yapıyorlar ya?
ses vermedim. Ağaca geçtim.
İnanamıyorum şu an. Vallahi inanamıyorum.
Baktım diğer adamlar size odaklandı. İşlerinden bir tanesi böyle tepeye attığı gibi direkt bana sıktı. Öyle bir öyle bir dünya yok abi. Öyle bir dünya yok. O da onlara yakışan oyun şekli. İyi yayınlar demiş Gül. Hoş geldin Gül.
Hayda.
<clears throat> Selamun aleyküm abiler demiş. Serdar hoş geldin. Serdar.
Tava, tava, tava atmadı ki ne tava? Tavaya mı geliyor direkt sana? Şerefsizim çocukları. He? He Arda?
Yanındaki adamların yayınları açık mı Burak Çakır?
Bana bana.
Yayındaki adamlarının e, bir saniye. Bir saniye. Yanındaki adamlarının e, yayını açık mı? Onlar da yayında mı? Onların hepsi dördü birden yayında mı onların?
Değil değil.
Abi boş konuşmayın ya.
Değil değil.
Burak abi bu çok boş konuşulacak yer değil.
Ya at kuruyu ya.
Kanka sizin takımdaki adam yayındaydı aylardır.
Dağılın abi dağılın. Abi,
Ama ona rağmen hileydi. O ne olacak? Yani insan hani kendi ne yapıyorsa karşısındakini de o zannedermiş ya. Biraz o değil mi sanki ya? Bir de yayındayım mı diye soruyor da yayında olsa ne fark eder? Sizin adam yayında olduğu halde hile kullanmıyor muydu yani takımındaki?
abi dağılın.
Tavayla kimi bitirdi?
Terbiyesizlik ya bu yapılan.
Tavayla kimseyi bitirmedi ki.
Bizim Umut'u attı.
Bizden kimi bitirdi tavayla? Ha Umut ama Umut sıkıntı yok.
Abi beni Abi beni şey yaptı.
Sıkıntı yok Umut.
Uzaktan vurdu, yanımıza geldi ya, tavayla vurmaya başladı.
Sıkıntı yok.
Ya bak. De, deme, demek istediğim demek
Sıkıntı yok. Orospu çocukları onun.
Ben ben şerefimle oynuyorum.
istediğim.
Onlar düşünsün abi.
Olay şu, olay şu, olay şu.
Sıkıntı yok.
Ben onu bir açıklayayım, kapatacağım konuyu. Olay şu. Olay burada ya işte bizim bak bizim bu insanımız o kadar saf ki biz ya zaten yayıncısında şeyinde hile var demiyoruz. Bunlar tamam mı? Yapılmayan şey değil arkadaşlar. Bunu artık beyninize sokun, idrak edin bunu. Yanındaki takım arkadaşına en basitinden hile açtırabiliyor. Hadi onu da geçtim. Bulmamalarının gayet normal. Hile bulmamaları gayet normal. Adamlar P U B G Mobile'ın partneri, P U B G Mobile zaten bunlara dokunmuyor.
Ne?
Onu geçtim.
Ay cahil. Kara cahil. Yemin ederim kara cahil. Lan biz hile, bak bizim hileye dair bir şeyimiz çıksa var ya, o partnerlik ünvanı var diye bizim hayatımızı yok ederler biliyor musunuz? Bizim kanallarımızın ağzına ederler. Bizim yani biz mahkemelik oluruz. Her şey bir tazminat, her boku yaparlar bize. O partner ünvanı verildiği halde hileye dair bir şeyimiz çıksa var ya, ölürüz yani. Bak yemin ederim. Mahvoluruz. Ne kanal kalır ne bir şey. Ya Tencent'in bunu yapmaya gücü var. Partneri bize verdiyse diyor ki sen partner olarak eğer hileyle adın alınırsa, hile gibi bir şey olursa seni mahvederim diyor yani açık açık bu arada. Bunlar kara cahil ya.
Bu adamları mesela izle modu var. Adam ikinci bilgisayarından mesela ikinci bir bilgisayarından veya ikinci bir ekrandan izle modunu açarak kendini hileyle izlettirebiliyor. Oradan monitöre bakarak adamların nerede olduğunu, ne yaptığını, ne ettiğini her şeyi görebiliyor. Yani bu kadar abi şey olmayın ya. Vallahi bu kadar şey olmayın. Bu oyunu sizler de oynuyor.
Sıkıntı yok. O çocuklar o.
Demek istediğim, demek istediğim,
Ben, ben şerefimle oynuyorum, onlar düşünsün abi.
Çocukları mı dedi o?
Sıkıntı yok. O çocuklar o.
demek istediğim, demek istediğim.
Ben, ben şerefimle oynuyorum, onlar düşünsün abi.
Olay
Seviye şey böyle. Hani bak şimdi burası taban ya. Burası taban arkadaşlar, tamam mı? Bu da bir seviye ya mesela. Seviye dibinde hani yerin de altında yani. Öyle bir düşük seviye. Ya ciddiye alın, alınmaması gereken insanlar ya gerçekten. Önüne gelene hakaret ediyorlar. Önüne gelene küfrediyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ettiği küfre bak yemin ederim. Böyle insanları ciddiye almayacaksınız valla. Küfürler de aynen onu yapıyor zaten. Hiçbir şekilde ciddiye almayıp dalgalarına bakıyorlar. Makara yapıyorlar.
olay şu, olay şu, olay şu.
Sıkıntı yok.
Ben onu bir açıklayayım, kapatacağım konuyu. Olay şu. Olay burada ya işte bizim bak bizim bu insanımız o kadar saf ki biz ya zaten yayıncısında şeyinde hile var demiyoruz. Bunlar tamam mı? Yapılmayan şey değil arkadaşlar. Bunu artık beyninize sokun, idrak edin bunu. Yanındaki takım arkadaşına en basitinden hile açtırabiliyor. Hadi onu da geçtim. Bulmamalarının gayet normal. Hile bulmamaları gayet normal.
Kanka neden şunu diyemiyorsun? Benden iyi oynadılar. Bizden iyi oynadılar. Yani iyi oynayamazlar mı ya? Siz en iyi oyuncu. Öldüğünüzde hile diyorsunuz ya.
Adamlar P U B G Mobile'ın partneri, P U B G Mobile zaten bunlara dokunmuyor. E onu geçtim. Bu adamları mesela izle modu var. Adam ikinci bilgisayarından mesela ikinci bir bilgisayarından veya ikinci bir ekrandan izle modunu açarak
Oğlum bu kadar konuşma yapacağına deseydin ki bizden iyi oynadılar. Bitmişti ya.
kendini hileyle
Bu kadar basit abi oğlum. Bu kadar ciddiye alma, alma, alınmaması gerekiyor. Herkes herkese ölebilir ya.
İyi oynadılar da geç. Yani bu kadar ağzını niye yoruyorsun? Kime ne kanıtlamaya çalışıyor acaba?
Ettirebiliyor. Oradan monitöre bakarak adamların nerede olduğunu, ne yaptığını, ne ettiğini her şeyi görebiliyor. Yani bu kadar abi şey olmayın ya. Vallahi bu kadar şey olmayın. Bu oyunu sizler de oynuyorsunuz. Az buçuk aranızda çok iyi oynayan insanlar da var.
Easy shit abi. Easy abi, bak ben kendimin her yerde çok iyi oynadığını iddia ederim. Her yerde çok iyi oynuyorum. Ben bu oyunu oynuyorum. Ben bu oyun oyuncusuyum derim. Ama birisi beni vurduğunda da vurdu derim yani. Allah Allah. Neyi, ne bu ya? Oğlum tövbe haşa. Nesin yani, herkes ölebilirsin abi. Bir kere oynadığımız oyun Battlegrounds bir oyun ve e, yani şans faktörü var, vesairesi var, bilmem ne var.
Bunlarla karşı karşıya geldiğiniz zaman düşüyorsunuz her defasında. Ya böyle bir şey mi var ya?
Ya adamlar iyi oynuyor demek ki, bu kadar basit yani. Allah Allah.
Bir mantıklı düşünün abi. Ya ben de başka bir şey demiyorum. Ya benim adamları tanımam etmem ne şey yapacağım. Ama ben oyun şeklinden bir oyuncu olarak karşıdan onlara verdiğim yorum bu.
Bu arada kimse eksi yemedi değil mi abi?
Yok yok.
Yok yok.
Artı elimi aldım ben. Millette şu algı var. Ee, algıyı da çok güzel algı yaratmışlar ha. Böyle bizim üzerimize oynuyorlar algısı yaratmışlar. Ya bizim milletimiz de gariban ne yapsın?
Aynen.
Bizim milletimiz de saf. Bunun içinde ben de varım, sen de varsın, o da millet kanıyor. Öyle bir şey mi var abi? Ya öyle bir şey. Ya onlar ayıp nedir bilmiyorlar.
Bir şey bulabildiniz mi lan? Ben de hiçbir şey yok.
Ayıp, ayıp diye nedir, ayıp nedir diye bilmiyorlar arkadaşlar. Ayıp diye bir şey bilmiyorlar.
Ne ağladınız be? Vallahi ne ağladınız?
Ki diğer şeye geçtim arkadaşlar.
Silah yok mu?
Daha geçen de ana avrat birbirlerine söyen adamlardan bahsediyoruz. Yani ben onlardan tava atmayacaklarını beklemem.
Aynen öyle.
Ana avrat birbirlerine söyen adamlar. Ne bekleyeceksin ki abi? Vallahi boş ver. Hiç daha yorum yapmıyorum abi. Konu kapanmıştır arkadaşlar.
Abi araba buldum, getiriyorum.
Allah'tan hiç yorum yapmadım. E yapsaymış bir
Araba
Hile diye diyene de saygı
de.
kimse silah bulamadı doğru dürüst.
duyuyorum. Hile diyene de saygı duyuyorum. Sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Abi adam hile değil, boynuna cevşen açmış, gönül gözüyle görüyor her şeyi.
Aynen.
Tamam ya, boş ver aman.
Chat bir dakika ya. Özür dileyerek bir şu pozisyona geri saracağım. Tamam mı? Bak şimdi. Adamlar high ground'ı almış bak. Buraya ekibi. High ground'ı almışlar. Adam bir de öyle bir high ground ki yani. Erangel'da alınabilecek en güzel high ground bu arada burası. Yani yüksek alan avantajı dediğimiz konu.
Canı çok az.
Ve açıkçası şurada bak bak tiplere bak. Bak.
Gidiyor. Canı çok az.
Bak bir. Bak iki. Bak daha bir kere diyelim ki hile var.
Sesi.
Değil mi?
Canı çok az.
Bak ilk şuraya baktı. Bu tarafa. Sonra buradaki adamı gördü. Bunu hala infomuz yok. Bak gördü. Ya gösteriyorsunuz abi ya, kabak gibi ortadasınız.
Hayır, pozisyon da pozisyon olsa, şüpheli bir pozisyon olsa gam yemeyeceğim. yüzde yüz olabilir bir pozisyon. Yani high ground'dan yükseklik avantajları var. Görüyorlar. Üçüncü şahıs oynuyorsunuz. Üçüncü şahıs bir oyun oynanıyor burada şu anda. Hadi F F P olsa tamam diyeceğim yine. Net kabak gibi görünüyor
Helal.
Gerçek kanka.
yani.
Dur dur tavalayacağım. Tavalayacağım tamam.
Hadi ben geçsene adama.